Yakubi Çerhi Yakubi Çerhi Hazretleri, evliyanın büyüklerindendir. İnsanların iman, ibadet ve ahlak hususunda doğruyu öğrenip yapmalarını sağlayan ve Allahü Teala'nın rızasına kavuşturmak için rehberlik eden ve kendilerine silsile-i aliye denilen İslam alimlerinin on yedincisidir. Derin alim, ve kamil bir veliydi. Kendisi anlatır. Buhara'nın alimlerinden ilim tahsil edip, icazet aldıktan sonra memleketime dönmek üzereydim. İçimde behaettin Buhari hazretlerinin yanına gitmek arzusu hasıl oldu. Huzuruna varıp, beni hatırdan çıkarmayınız diye yalvardım. Tam gideceğin sırada mı bana geliyorsun buyurdu. Gönlüm, iştiyakınızla dolu dedim bu arzu ne sebepten geliyor dedi. Büyük bir zatsınız ve herkesin makbulüsünüz dedim. Bunun üzerine bu sebep kafi değil, daha makbul bir şey bulman lazımdır. Halkın beni kabulü şeytani olabilir buyurdu. Bunun üzerine sahih bir hadisi şerifti. Allahü Teala bir kurunu severse onun sevgisini kullarının kalplerine düşürür. İnsanlar onu severler buyurulmuştur deyince tebessüm ederek biz azizanız dedi. Bu sözü duyunca kendimden geçer gibi oldum. Çünkü bu görüşmeden bir ay kadar önce bir rüya görmüştüm. Rüyamda bana azizanın talebesi ol demişlerdi. behaettin Buhari Hazretleri, biz azizanız buyurunca rüyayı hatırladım. Tekrar bana teveccüh ediniz, hatırınızdan çıkarmayınız diye yalvardım. Bir gün azizandan Ali Ramiteni'den şöyle bir istekte bulunmuşlar. O da bir şeyin hatırda kalması için bir vasıtaya ihtiyaç olduğunu söylemiş ve hatırlamaya vesile olacak bir şey istemişler buyurdu. Bunu söyledikten sonra bana mübarek takkesini hediye ederek, şu takkeyi al, onu her gördüğünde bizi hatırla ve yanında bul buyurdu. Yine kendisi anlatır. Allahü Teala'nın inayetiyle bu fakirde erenler yoluna girmek arzusu doğunca Behaeddin Buhari Hazretlerine kavuşmak nasip oldu. Onun kerem ve iltifatları beni saadet'e gark etti. Gördüm ki mürşidim kamildir. Çeşitli vakalar ve gaybi işaretlerden sonra Kur'an-ı Kerim'i açıp bir ayeti işaret tutmak istedim. O peygamberler Allah'ın hidayetine eriştirdiği kimselerdir. Sen de onların gittiği yoldan yürü mealindeki ayet-i kerimet çıktı, bağlılığım kat kat arttı. Tereddüt içinde bulunduğum günlerdendi. İçimde öyle bir fırtına koptu ki, hemen Behaeddin Buhari Hazretleri'nin huzuruna kavuşmak için Kasr-ı Arifana gittim. Behaeddin Buhari Hazretleri'nin evlerine yaklaştığım zaman yola çıkmış beni beklemekte olduğunu gördüm. Beni yanına oturttu namaz kıldıktan sonra sohbete başladı. Buyurdu ki, İlim iki kısımdır. Biri kalp ilmi. Bu ilim en faydalı olan ilimdir. Bu ilmi nebiler ve resuller öğretir. Diğeri lisan ilmidir. Bu ilimde Allahü Teala'nın insan oğluna hüccetidir. Batın ilminden sana bir pay erişmesini ümid ederim. Sadakat ehliyle oturduğunuz zaman dikkatli olun. Çünkü onlar kalplere girip himmetinize bakarlar. Biz kendi kararımızda kimseyi kabul edemeyiz. Böyle memuruz. Bakalım bu gece bize ne işaret buyurulur. Eğer seni kabul ederlerse biz de kabul ederiz. Ömrümde o gece kadar çetin ve zor bir gece geçirmedim. Saadet kapısının yüzüme kapanmasından korktum. Sabah namazını hocamla beraber kıldım namazdan sonra sana müjdeler olsun. Kabul işareti geldi. Biz insanları az kabul ederiz. Kabul ettiğimiz zamanda geç kabul ederiz. Ta ki gelenlerin nasıl geldiği ve zamanının gelmiş olduğu belli olsun buyurdu. Halifesi Alaüddin'i atlarla sohbet etmemizi emretti. Ben de onun yanına gittim ve vefatına kadar sohbetlerinde kaldım. Onun halifesi olarak insanlara doğru yolu gösterdim. yeah